Ölüm bir kapı değil, ANUBİS'in sessiz yargısıdır. İnsanlar ölümü karanlık sanır. Yanılırlar. Antik Mısır'da ölüm kapalı bir kapı değil, açık bir geçitti ve o geçidin başında hep aynı figür dururdu: çakal başlı, sessiz, gözlerini hiç kırpmayan ANUBİS. Kumun altında bir adım sesi vardır. Taşın içinde nefes ve karanlığın tam sınırında bir bakış. ANUBİS oradadır. Çakallar mezarlıklarda dolaşırdı. Kemikleri çıkarır, sessizce kaybolurdu. Mısırlılar bunu bir tehdit değil, bir işaret olarak gördü. Çakal şunu temsil ederdi: hiçbir beden sonsuza dek saklanamaz. ANUBİS bu yüzden çakaldı. Çünkü o çürümeyi inkar etmeyen tanrıydı. ANUBİS ilk mumyayı yaptı. Osiris'in bedenini elleriyle sardı. Organları ayırdı. Tuzla kuruttu. Bu bir ritüel değildi. Bu ruha saygıydı. Çünkü beden bozulursa ruh yolunu şaşırabilirdi. ANUBİS ruhun adresini kaybetmemesini sağlardı. İnsanlar ölümden sonra Anubis'le yalnız kalırdı. Ne Ra vardı orada, ne Isis. Sadece bir terazi, bir tüy, bir kalp. ANUBİS konuşmazdı. Kalbi tartardı ve o an herkes şunu anlardı: hayat boyunca kaçtığın şey artık senden kaçamaz. Yargı salonunda ANUBİS konuşmaz. Kalp konuşur, tüy dinler. ANUBİS sadece terazinin nefes almasını sağlar. O an herkes şunu hisseder: artık anlatacak bir hikayem yok. Sadece gerçek var. Eğer kalp ağır gelirse ANUBİS durdurmazdı. Çünkü ANUBİS adalet değildir. Adalete giden yoldur. Kalbi Ammit'e bırakırdı ve ruh yok olurdu. Ne cehennem, ne sonsuz işkence. Sadece hiç olmamış gibi silinmek. Mısırlıların en çok korktuğu şey buydu. Anubis'in gücü öldürmekte değil. Onun gücü şuradaydı: kimsenin yalanını dinlememesi. Tanrılar bile kandırılabilirdi ama kalp kendini ele verirdi. Bu yüzden Anubis'e dua edilmezdi. Ona hazırlanılırdı. Anubis'ten korkma. Çünkü o seni izlemiyor. O seni yargılamıyor. ANUBİS seni korkutmak için gelmez. O seni uyandırmak için bekler. Çünkü ölüm bir son değildir. Ama ANUBİS varsa geri dönüş yoktur. O sadece şunu bekliyor: sen kalbinden önce uyanacak mısın? Anubis'in sessiz mahkeme salonunda ruhların kaderi tartıya konurken neler yaşandığını öğrenmek için Part 2'ye geçin.